Merhaba, günaydınlar. Ay Akrep Burcu'ndaki yolculuğuna devam etmekte. Duygusal anlamda böyle derin zamanlar geçiriyor olabiliriz. Duygularımız depreşiyor olabilir. Ser verip sır vermiyor olabiliriz. Ketum davranıyor olabiliriz. Ama gökyüzünde o kadar güzel bir su üçgeni var ki bu içsel dönüşümleri dillendirmek adına da belki de bir nevi doğru bir günde olabilir. Çünkü Merkür artık son derecelerde ve Balık burcunda. Dolayısıyla yine sezgilerimize güvenerek, yine kalbimize güvenerek bir konuşma yapmak gerekiyorsa yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi sezgileriniz bu konuda size çok iyi bir rehberlik yapmalı. Ama hayır, sus, yani biraz daha sabret. Zaten koşullar değişecek. O yüzden sussam daha iyi gibi bir motivasyon hissediyorsanız susmayı tercih etmeniz gereken bir gün olduğunu size söyleyebilirim. Bugün gökyüzünde dediğim gibi çok güzel tatlı bir su üçgeni var. Ay önce Venüs'te bir üçgen açı gerçekleştirecek. Bu çok böyle barışçıl, sevgi dolu, aileden destek alabileceğimiz, kadınlardan destek alabileceğimiz, böyle kendimize bakım yapabileceğimiz, huzurlu, mutlu, hani iyi hissedebileceğimiz bir gün. Bir de bugün ayın 15'i. <laughs> Parasal anlamda da böyle tatlı bir akış olabilir hayatımızda. Sonrasında Ay Uranüs'te bir karşıt açı yapacak. Ben bu karşıt açıyı şöyle yorumladım. Mesela o güzel üçgen etkileşimlerinden sonra sizi şaşırtacak, başkalaştıracak, bir anda bir ampul yakmanıza sebebiyet verebilecek bir olay ve durumla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir duygusal türbülans olabilir. Ya hiç beklemiyordum bu durumu da, bu da nereden karşıma çıktı diyebilirsiniz. Çünkü öncesinde Ay Venüs'te böyle çok tatlı bir açı yapıyor. O pozitif etkiyle bunu söyleyebiliyorum. Sonrasında Ay Satürn'le bir üçgen açı yapacak, Kuzey Ay düğümüyle bir üçgen açı yapacak. Yani sanki bu değişimi böyle mantıklı bir hale getirmek, onu böyle sistemli bir hale getirmek, bir takım duygusal yükümlülükler ve sorumluluklar almak, kadersel yolculuklar yaşamak, aileyle ilgili, sevdiklerimizle ilgili böyle bağ kurmuş olduğumuz insanlarla alakalı güzel böyle pozitif, destekleyici süreçlerin içerisine girmek oldukça olası gibi görünüyor. Yani süreç çok duygusal, çok akışta, çok verimli, çok hassas geçecek. Kadersel gelişmeler yaşanacak, kadersel sorumluluklar alınacak, kadersel yolculuklar olacak. Aile bağları ile ilgili farklı bir gelişim yaşanması bugün oldukça olası gibi görünüyor. Sadece Merkür 29'a dikkat ediyoruz. Konuşulması gerekenler gerçekten konuşulmalı mı? Kalbiniz bu konuda nasıl rehberlik yapıyor? Yoksa konuşmamalı mı, susmalı mı? Biraz sonrasına mı ertelemeli? İşte ona da sizin o yüce gönlünüz karar versin diyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın diyorum. Sevgiler, hoşça kalın.